Burası Teknopark binasıydı. 25 firmayla üniversiteye gitti. Sonra bir müddet biz ana binamız yapılırken burada yönetim kurulu toplantıları burada yapıyorduk.
Buralar yapıyordunuz. Tamam.
Ondan sonra 2011'de, 2009'da Mersin Üniversitesi'nin yüksekokulu vardı. Ulaşımdan dolayı çocuklar buraya gelmek istemedi.
Doğru.
Şimdi de aynı sorunumuz var. Ulaşımda sıkıntılarımız var.
Çözeceğiz inşallah.
Artı 2011'de burada biz meslek lisesini bu okulda kurduk. Daha sonra Şişecam Okulu hibe olunca burayla beraber iki binamızda 1200 öğrenci vardı. Şu an 900'e düştük ama yüksek okulumuz oldu. Orhan Bey'e teslim ettik. Ama arkadan pandemi girdi teslimattan sonra.
Ha, tam da o döneme denk geldi değil mi?
O döneme denk geldi.
Montessori ve ekolojik kreşin karışımı bir aslında büyücü oldu bu.
Nereden alıyoruz şeyleri, malzemeleri?
Tamamen ham malzemeler bize gelecek.
Ha.
Organik, doğal, Montessori'ye uygun.
Çünkü o boyasına bile dikkat etmek lazım, değil mi?
Evet. Bütün boyalarımız ham organik boya.
Hani kanserojen olmayacak, doğal mümkün olduğunca.
Tabii ki, tabii ki. Zeminlerimiz de yine aynı şekilde tasarlandı.
Hı hı.
Başkanımız bahçemizdeki hiçbir ağacı kestirtmedi.
Hah, bravo.
O yüzden tam bir ekolojik kreşle karışımı oldu.
Doğa dostu bir yapı için.
Ağaçların içinde ormanlık bir alanda büyüyecek çocuklarımız.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi 120 çocuğu sabah kaçta alacağız?
Sabah 8-6 çalışacağız.
Ha, 8-6.
7.30'da almaya başlayacağız.
Ha.
Çünkü OSB'nin çalışanları genellikle 8-6 çalışıyorlar.
Tamam.
Biz de erkenden almaya başlayacağız.
Aileler mi getirecek yoksa çocukları?
Bunların planlamasını yapıyoruz.
Ha, yapıyor.